Merhaba arkadaşlar. Bilgi Sarmal Yayınları'nın biyoloji yazarı Hüseyin Acarlı ben. Bu senenin ilk Türkiye geneli denemesi olan Bilgi Sarmal Yayınları Türkiye Geneli bir denemesinin biyoloji sorularının çözümleriyle beraberiz. Fen bilimleri testinin on beşinci sorusuyla soru çözümüne başlıyorum. İlk sorumuz aşağıdaki şekilde bir trigliserit molekülünün yapısı gösterilmiştir. Şimdi trigliserit molekülünü biliyoruz ki üç tane yağ asidi bir tane gliserol molekülüyle birleştiğinde trigliserit molekülü oluşuyor. Şekilde de göstermiş. Bir gliserol üç tane yağ asitine bağlanmış. Peki trigliserit molekülüyle ilgili olarak hangileri doğrudur? Şimdi trigliserit büyük bir moleküldür fakat polimer değildir. Peki neden? Polimer demek aynı veya benzer monomerlerin bir araya gelerek oluşturduğu büyük moleküllerdir. Örneğin protein amino asit çeşitlerinin arka arkaya dizilmesiyle oluşur. Örneğin nişasta, glikozların arka arkaya dizilmesiyle oluşur. Glikojen mesela polisakkaritlerin tamamı. Ama ne dedik trigliseritler için? Yağ asidi ve gliserolden oluşur. Yani farklı tip iki molekül. Yağ asitlerini görüyorsunuz. Bir de gliserolü görüyorsunuz. Birbirlerinden çok farklı moleküller. Eğer bana büyük molekül deseydi doğruydu. Bunda bir sakınca yoktu. Ama polimer dediği için trigliseritler polimer değildir arkadaşlar. Peki yağ asitleri ve gliserollerin arasında ester bağı kurulur. Zaten tepkimenin adına da esterleşme tepkimesi denir. Doğru. Bulundurduğu yağ asitleri doymuş veya doymamış yağ asidi olabilir. Nereden bileceğim hocam? Doymuş yağ asitleri karbon atomları arasında çift bağ bulundurmayan yağ asitleridir. Bakın buradaki karbon moleküllerinin arasında hepsinde tek bağ var. Yani buradaki yağ asidi doymuş yağ asididir. Fakat dikkat edecek olursanız buradaki yağ asidinin çift bağı var. Yani bu yağ asidi doymamış yağ asididir. O halde bir trigliseritin yapısında hem doymuş hem de doymamış yağ asitleri bulunabilir mi? Tabii ki bulunabilir. O halde cevabımız D iki üç seçeneği olmuş oldu. on altıncı sorumuz bir organel sorusu. Organelde kloroplast organeli. Ne işe yarar kloroplast? Fotosentez yapar bildiğiniz gibi. Şimdi o halde buna göre kloroplast organeli ile ilgili olarak stroma sıvısı, yani kendine ait sıvısı içinde halkasal D N A'sı bulunabilir. Doğru. Mitokondrinin ve kloroplastın hatırlayın kendilerine ait halkasal D N A'ları vardır. Peki R N A çeşitleri hem m R N A hem T R N A hem de R R N A'sı vardır ve bu nedenle de ribozomu vardır. Doğru. Kendi proteinlerini, kendi enzimlerini kendisi üretebilir. Aynı zamanda çekirdek kontrolünde kendi D N A'sına işleyerek çoğalabilir. Doğru.
İnorganik maddeleri kullanarak organik besin sentezi yapar. Neydi organik besin? Neydi inorganik besin? Fotosentezi bir hatırlayalım. Fotosentezde kloroplast organeli karbondioksit ve suyu fotosentez tepkimelerinde birleştirir. Yani burada klorofil ışık enerjisi kullanarak sentez tepkimesi yapar. Peki ne açığa çıkar? Örneğin bir organik besin olan glikoz ve oksijen açığa çıkar. Peki şimdi bu tepkimede organik kim, inorganik kim? İnorganik besin neydi? Karbon, hidrojen, oksijen atomlarını aynı anda bulunduranlara organik, bulundurmayanlara inorganik diyorduk. O halde karbondioksit ve su inorganik besinler, inorganik maddeler. Besin ise buradaki glikoz ise organik. O halde fotosentez tepkimesiyle inorganik maddeyi organik besin sentezi yaptı mı? Evet. Zaten organik besinin diğer tanım olarak özelliği ne? Canlı hücreler tarafından üretilebilen besinler. Yani glikoz, amino asit, vitamin, işte azotlu organik baz, bunların hepsi fotosentez tepkimesiyle üretiliyor zaten arkadaşlar. Peki fotofosforilasyon ile A T P üretebilir. Fosforilasyon A T P üretmek. Üç çeşidi var. Substrat düzeyinde fosforilasyon, oksidatif fosforilasyon ve fotofosforilasyon. İşte kloroplast ışık enerjisi kullanarak fotofosforilasyonla A T P üretir ve kendi bu ürettiği A T P'yi de besin sentezinde, fotosentezde kullanır. O halde bu da doğru. Cevabımız ne oldu? bir, iki, üç E seçeneği olmuş oldu. on yedinci sorumuza geldik. on yedinci sorumuz bir sınıflandırma, yani canlı alemleri sorusu. Şimdi burada farklı hayvan türlerine örnekler verilmiş. Sincap nedir arkadaşlar? Memelidir. Kedi yine memeli. Peki yarasa yine memeli türü. Ve burada bir penguen var. Penguen nedir arkadaşlar? Kuştur. Dikkat, burada penguenin kuş olduğunu yakalamamız gerekiyor soruyu cevaplamamız için. Buna göre verilen özelliklerden hangisi bunlarla ilgili ortak değildir? Mesela kapalı kan dolaşımına sahip olmak ortaktır. Sadece bunlarda değil. Balıklarda, iki yaşamlı olan kurbağa ve semenderlerde, sürüngenlerde, kuşlarda ve memelilerde, tüm omurgalılarda kapalı dolaşım ortak. Hatta bazı omurgasızlarda, halkalı solucan gibi, ahtapot gibi canlılarda da kapalı kan dolaşımı var. Şimdi devam ettim. Boşaltım organının böbrek olması yine tüm omurgalılarda ortak. Balık, iki yaşamlı, sürüngen, kuş, memelilerin tamamında boşaltım organı böbrektir.
Solunum organının akciğer olması. Akciğerleri kimlerde var? Memelilerde ve kuşlarda ortak, aynı zamanda sürüngenlerde ve işte karada yaşayan iki yaşamlarda su semenderleri var. Bunlarda yok ama diğerler bu kurbağalarda vesaire akciğer solunumu var. Peki döllenmenin dişi vücudunda gerçekleşmesi. Memelilerde ve kuşlarda yine aynı şekilde sürüngenlerde de iç döllenme vardır. Çiftleşme organı vardır. Dişi vücudunda döllenen e, yumurta zigota dönüşür. Kuşlarda ve sürüngenlerde bu dış gelişmeyle yumurtanın içinde dışarıya atılır. Plasentalı memelilerde hamilelik sürecinde anne karnında devam ettirilir. Fakat yavrusunu sütle besleme sadece memelilere ait olan bir özelliktir. Bir ayırt edici özelliktir. Kuşlar sütle beslemez yavrularını. O halde cevap B seçeneğidir. on sekizinci sorumuz. Ökaryot canlılarda görülen mitoz bölünme sonucunda kalıtsal olarak birbirinin aynısı iki yavru hücre oluşur. Evet, mitoz bölünmenin özelliği. Birbirleriyle aynı kalıtsal yapıda iki tane hücre oluşur. Peki buna göre hangileri mitoz bölünmeyle gerçekleştirilir demiş. Şimdi mitoz bölünmeyle bazı omurgasız hayvanlarda üreme hücresi oluşumu ne alakası var hocam? Üreme hücreleri mayozda oluşmuyor muydu diyeceksiniz. Partenogenez üreme şeklini hatırlıyor musunuz? Hadi bir hatırlayalım. Partenogenezde ne olur? Kraliçe arı iki en kromozomludur. Ve mayoz bölünme ile yumurta üretir. Yumurtalar en kromozomludur. Bu yumurtalar, çok dikkat edelim. Eğer döllenmezse, bir erkek arının spermleri tarafından döllenmezse bu yumurtalar mitoz bölünme geçirerek döllenme olmaksızın erkek arıyı oluşturur arkadaşlar. Bu nedenle erkek arının kromozom sayısı dişi arının kromozom sayısının yarısı kadardır. Bu olaya ne isim verilir? Partenogenez denir. Peki şimdi soruyorum. Erkek arı spermlerini hangi bölünmeyle oluşturmak zorunda? İşte burada mitoz bölünme vardır. Bize ne sordu? Bazı omurgasız hayvanlarda erkek arı, arılar omurgasız, eklem bacaklı. Üreme hücresi arının spermi hangi bölünmeyle oluştu? Mitoz. O zaman mitoz bölünmeyle üreme hücresi oluşabiliyor hayvanlarda. Tek hücreli canlılarda büyüme. Hayır. Neden? Tek hücreli bir canlı arkadaşlar büyümesini hücrenin kütlesini ve hacmini arttırarak gerçekleştirir. Eğer bölünürse, mitoz bölünürse bu hücre küçülmüş olur. Büyümüş olmaz. Bu canlı büyümüş olamaz. O halde yanlış.
Çok hücreli canlılarda onarım ve rejenerasyon, yani e, kendini yenileme olayı tabii ki mitoz bölünmeyle gerçekleşir. En basitinden elinize ufak bir kesik kesildi, ke, e, yaralandı, ne yapıyor? Mitoz bölünmeyle kendini yeniliyor. Veya deniz yıldızı rejenerasyonla üremeye başlıyor. O halde çok hücreli canlılarda da onarım ve rejenerasyonu gerçekleştirebilir. Cevabımız C seçeneği olmuş oldu. on dokuzuncu sorumuz bir kalıtım sorusu. Çok dikkatli dinlemenizi isteyeceğim. Aslında bu soruda dört tane soruyu arka arkaya beraber çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi bu özellik hangisi gibi olabilir diyor. Otozomal çekinik bir özellik demek küçük a gibi çözebiliriz bu soruyu. Yani soy ağacında taralıların hepsi küçük a fenotipte. Otozomal baskın ise hepsi büyük A fenotipte. Peki X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölgesinde çekinik dediği zaman kadınlarda X X küçük R küçük R, X küçük R Y erkekler. Yani renk körlüğü tam olarak. Çünkü renk körlüğü neydi? X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesinde, yani sadece X'te bulunup Y'de bulunmayan bir özellik ve çekinik taşınacak ne var? Renk körlüğü var. Peki Y kromozomunun X ile homolog olmayan bölgesi sadece Y kromozomunda taşınan bir özellik diyor. İlk olarak buna bakmak en basiti. Neden? Bakın, kural olarak soy ağaçlarında dişiler X X gösterilir. E peki Y kromozomunda taşınan bir özelliğin X X iki tane kadında, bir de burada çocukta üç tane kadında görülebilme ihtimali var mı? Yok. O halde bu özellik bir kere olamaz. Y kromozomunda taşınıyor olamaz. Sonra ne yapacağız? Baştan sileceğim. Ve tek tek denemeye başlıyorum. Bu özellik otozomal çekinik olabilir mi? Yani küçük a fenotipli olabilir mi? O halde küçük a küçük a, küçük a küçük a, küçük a küçük a ve küçük a küçük a genotipli olacak. Peki diğerleri bu özelliği e, fenotiplerini göstermeyecek. Yani büyük A fenotipli olacak. Şimdi deneyelim mi? Soru bize bunu verdi. Bakalım olacak mı? Bu küçük a küçük a çocuğuna küçük a verdi. Buradaki küçük a birini babasından birini annesinden aldı. Buradaki küçük a çocuklarına küçük a vermek zorunda. Bu da birini annesinden birini babasından aldı. Buradaki küçük a birer tane çocuğuna küçük a verebilir. O halde bu özellik otozomal çekinik olabildi. Ne yapıyorum? Soruyu baştan siliyorum. Şimdi tam tersini. Yani otozomal baskını deneyeceğim. O halde ne yapacağım? Şimdi sorunun verdiğini gösteriyorum yine. Bu sefer taralılar büyük A fenotipli. Büyük A büyük A da olabilir. Büyük A küçük A da olabilir. Taralı olmayanlar çekinik. Otozomal baskın demiş çünkü bana. Taralı olmayanlar çekinik. Hadi çözelim.
Küçük a birini annesinden, birini babasından aldı. Küçük a annesinden aldı, babasından aldı. Küçük a annesinden aldı. Buradan küçük a gelebilir. O halde bu özellik otozomal baskın olabildi. ikiyi de kabul ettim. Son olarak üç. Ne yapacağım? Sildim. Baştan bir daha çözüyorum. Ne dedik? Bu özelliği renk körü gibi olabilir dedik. O halde renk körü bireylerden erkeklere X küçük R'ye, kadınlara X küçük R, X küçük R diyorum. Ve bakın burada bizim çok kolay yapabileceğimiz bir özellik çıktı. Eğer bir kadın renk körüyse, oğlu varsa oğlu Y'yi kimden alacak? Babasından alacak. O zaman annesinden küçük R'yi almalıydı ve taralı olmalıydı. Aynı durum burada da geçerli. Bu renk körü kadının oğlu da renk körü olmalıydı. Olmadığına göre bu özellik X kromozomunda çekinik de taşınıyor olamaz. Bu durumda cevabımız bir iki A seçeneği olmuş oldu. Son sorumuz ekosistem ekolojisi sorusu, bir çevre kirliliği sorusu, ötrofikasyon sorusu. Ötrofikasyon nedir? İşte e, bir su kirliliği çeşididir. Çok fazla ışık alan ve içinde mineral olarak fosfat ve işte azotlu bileşiklerin artması sonucunda gölün içindeki tek hücreli alglerin, planktonların artmasıyla göl yüzeyinin bu şekilde bulanık yemyeşil bir görüntü alması. Bu nedenle dışarıdan gelen ışığın dip sulara, suyun dibine doğru inemeyip aşağıdaki e, üretici canlıların ölmesi, dolayısıyla da ekosistemin bozulması, döngünün bozulmasına neden olması durumudur. Bize neyi sormuş? Bakın sebebini sormamış. Buraya çok dikkat edin. Ötrofikasyonu azaltmak için ne yapmalıyız demiş. Çok dikkat. Sebep başka bir şey. Sonuç başka bir şey. Ben buradan ötrofikasyonu nasıl temizlerim diye soruyor. Ötrofikasyona neden olan faktörleri ortamdan uzaklaştırırsam temizlerim. Mesela fitoplanktonlar ne demiştik? Tek hücreli fotosentez yapabilen canlılar. Ben bunları ortamdan ayıklarsam ne olur? Bu yeşil görüntü gider. Bunları neyle ayıklayabilirim? Onları yiyen zooplanktonları koyarak tek hücreli ve fitoplanktonlarla fotosentez yapan e, alglerle e, işte tek hücreli canlılarla beslenen canlılara zooplankton deniyor. Eğer bu ekosisteme koyarsanız algleri yiyecek ve e, su buradaki ötrofikasyonu azaltacaktır. Doğru. Göle karışan azotlu ve fosfor, fosforlu bileşikleri eğer uzaklaştırırsanız algler bu gübreleme etkisiyle karşılaşmayacak ve bu sayede de ortamda azalmaya başlayacaklar. Doğru. Peki göle evsel ve endüstriyel atıkların girişinin engellenmesi tabii ki yine gübreleme etkisini azaltacak ve bu da alglerin kontrolsüz çoğalmasını engelleyecek. Bu da var. O zaman üçünü de yapabiliriz ötrofikasyonu azaltabilmek için.
Ve biyoloji sorularının sonuna geldik arkadaşlar. Umarım sınavı beğenmişsinizdir ve umarım sınavınız güzel geçmiştir. Sonraki sınavlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.